Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sol analizimiz olacak. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam lütfen ama lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyorum ve hemen analizimize başlayalım. Şimdi daha önceki videolarımda ve canlı yayınlarımda söylediğim gibi kripto para piyasasında bir geri çekilme yaşandı. Bu Fed haberleri doğrultusunda tabii ki de. E, tabii bundan Sol de etkilendi ve e, Sol'ün artı bir nedeni daha var. Sol ekosisteminin tıkanıklığından dolayı Sol'ün biraz daha diğer coinlere nazaran, avax'a nazaran ezildiğini görebiliyoruz. Ama e, marketin yeni demirbaş coinleri oldukları için bu tarz ezilmeler alım fırsatı gibi değerlendiriliyor arkadaşlar. Şimdiki durum, şimdi e, neleri konuşacağız avax'ta? avax'ta bir düşüş trendimiz var. Büyük resimde bir düşüş kanalı içerisindeyiz. Büyük resmin bir tık daha mikro şekilde incelediğimiz zaman kanalın orta trend çizgisini direnç olarak edindiğini, destek olarak edinmeye çalıştığını görebiliyoruz. Fakat e, istenilen hacim ve güçlü bir hareketlilik olmadığı için e, Sol'de geri çekilmeler sürekli yaşıyoruz ve e, kripto para piyasasında genel durumu bu şekilde olduğu için Sol de bundan nasibini alıyor. E, Sol'deki durum M A yirmi ve M A elli seviyelerinin üzerine tutunamadığını görebiliyoruz ve şu andaki geri çekildiği seviyemiz olan bir önceki destek seviyesi hemen sizlere belirteyim. otuz altı nokta doksan yedi dolar seviyesini bir destek noktası olarak edinmeye çalıştığını görebiliyoruz Sol'de. Şimdi Sol'de neleri görmek isteriz? E, Sol'deki durum tekrardan bir otuz altı nokta on altı dolar seviyesinde bir iğne atma durumu gibi bir durum karşımıza çıkabilir. Eğer hafta sonu operasyonu gelmez ise. Eğer hafta sonu operasyonu gelirse buradaki M A yirmi ve kanalın orta trend çizgisini düşüş e, trendini kırması gerekiyor. Buradaki direnç seviyelerini kırıp kanalın orta trend seviyelerini, yani otuz dokuz hatta kırk dolar seviyelerini bir destek noktası olarak edinip buralarda oyalanıp buralardan sonra tekrardan M A yüz seviyesi ve büyük resimde kanalın düşüş trendinin en üst seviyesi, yani direnç noktasını, hani baba direnç diyeyim sizlere anlatayım, kırk üç dolar seviyelerine e, buraları hiç durmadan soluksuz bir şekilde kırıp buralarda düzeltmesini yapması gerekiyor avax. Özür dilerim, Sol'ün. E, bundan dolayı E, güçlü bir hacimin gelmesi gerekiyor. E, Sol dominansında güçlü bir hareketlilik gelmesi gerekiyor. gerekiyor. Yani bir nokta yirmi yedi, yani yüzde bir nokta yirmi yedi seviyesine gelmesi gerekiyor. Total iki verisine güçlü bir para akışının girmesi gerekiyor. Sol'ün, e, B T C bazlı bir hareketlenme görmesi gerekiyor. Çünkü B T C bazlı şu anda ya, buradaki range'de olan, yani yatay kanalda on dört dört yüz on dokuz Satoshi ve hemen, e, on iki nokta yüz seksen üç Satoshi seviyesinde olduğunu, e, göre-, görüyoruz bu an, şu anda. Buradaki, e, kırmızı bantta ilerlediğini, bunu günlükte daha detaylı şekilde görebiliriz. Buradaki bantta ilerlediğini görebiliyoruz ve buraları destek olarak edinmesi gerekiyor B T C bazlı. Gelelim Sol'ün Tether paritesine. Şimdi Tether paritesindeki durum dört saat için konuşacak olursak şu günlükteki durumunu hemen size göstereyim. Ondan sonra, e, hatırlatmak istiyorum. Yani buradaki durum bir boğasını yaşamış. Çünkü bu durum daha önce iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında Ethereum hatırlatıyor. Bir anda boğasını yaşamış. Daha sonra bu oyalanıp bir ayı, ayı sürecine girmiş. Ayıdan sonra tekrardan bir all time high daha yapıp sonra bir daha uyumun sürecine girdiğini görebiliyoruz. Ethereum, Ethereum tarafında. E, Sol tarafında ise şu andaki durum destek noktasında olduğunu ve eğer geri çekilmeler devam eder ise buradaki son destek noktası olan yirmi üç dolar seviyesine kadar bir geri çekilme durumu karşımıza çıkabilir Sol için. Şimdi Sol'de dört saatlik tablo için konuşacak olur isek öncelikle görmemiz gerekenleri, e, M A yirmi ve kanalın orta trend çizgisini buradaki direnç seviyelerini kırıp üzerinden tutulması gerekiyor. Eğer geri çekilmeler devam eder ise burada referans alacağımız Fibonacci seviyelerimiz, e, Fibonacci seviyelerimizi şu şekilde anlatmak istiyorum. E, otuz altı nokta doksan yedi dolar bandı kırılır ise tekrardan bir iki yüz yetmiş iki seviyesine kadar, yani otuz iki dolar bandına kadar bir geri çekilme durumu karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bunları da hatırlatmak istiyorum. Evet, Sol hakkında da ufak bir muhabbetimizi yaptık. Sizlerden ricam YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Beni Twitter'da da takip edebilirsiniz. Çekilişlerimiz oluyor. Bunlara katılın. Hep beraber büyüyelim. Kendi komünitemizi oluşturalım. Herkes parası, herkes para kazanmayı öğrensin. Para kaybetmemeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Para kaybetmeyelim. Para kaybetmediğimiz zaman para her türlü kazanırız arkadaşlar. Mottomuz bu olsun. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.